Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece verecek parası olmayınca muhtaçların borcunu yükleniyor, bir fırsatını bulup da ödeyeceğini düşünerek insanına böyle yardımda bulunuyor, insana hizmeti böyle en öne alıyordu. Adam sevinçle çarşının yolunu tuttu. Zihninde neleri alacağının hesabını yaparak heyecanla gidiyordu. Olaya şahit olan Hazreti Ömer radıyallahu anh fedakarlığın bu kadarına şaşırmış gibiydi. Nihayet düşüncesini dile getirmekten kendisini alamadı ve dedi ki:
Urfa'dan kebabın katkılarıyla hazırlanan GönleSafaHikayeler başlıyor.
Efendim merhabalar. Gönle Safa Hikayelerle şükürler olsun bugün de huzurlarınızdayız. Kelimeler ondan bahsedince anlam kazanıyor. Sözcükler onu anlatınca tam manasına kavuşuyor. Kimden mi bahsediyorum? İki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan. Bugün gönlümüze safa, sadrımıza şifa olsun diye Asr-ı Saadet'ten bir hatırayla başlayacağız. Gönle Safa ilk hikayemiz, sen ver, Allah da sana verir. Onun ideali insanlığa hizmetti. Yoksa insanlığın kendisine hizmeti değildi. O nedenle eline geçeni yemez yedirir, içmez içirir, yönettiği insanların mutluluğuyla mutlu olurdu. Yine adeti üzere bir miktar imkan biriktirmiş, çevresine de münadiler göndermişti. Sesleniyorlardı Medine sokaklarında münadiler. Resulullah mescidin önünde muhtaçları bekliyor. Düşkün derecesinde ihtiyaç sahibi olanlar gelsin, hisselerine düşecek yardımı alsın, kimse mahrum kalmasın. Az sonra mescidin önüne muhtaçlar toplanmışlardı. Mutluydular. Çünkü kasıp kavuran ihtiyaçlarının hiç olmazsa bir kısmını karşılayacak imkana kavuşacaklardı. Nitekim düşündükleri gibi de oldu. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam gelenleri şöyle bir gözden geçirdikten sonra mevcudu da hesap ederek önünden geçenlere hisselerini veriyor, onlara tebessümle bakarak mutluluğunu da açıkça hissettiriyordu. Mutluydu. Çünkü onun en büyük mutluluğu insana yardım, insana hizmetle meydana geliyordu. İşte o anda da insana hizmette bulunuyor, ihtiyaç sahiplerinin sıkıntılarını gideriyordu. Nihayet elindeki dağıtacağı bitti. Yardım isteyecek insan da bitti. Demek ki hesap iyi yapılmıştı. Ne var ki çok sürmedi. Ötelerden kan ter içinde koşup gelen bir bedevi görüldü. Adam hem ufka bakıyor hem de nefes nefese koşmaya devam ediyordu. Nihayet geldi, şöyle bir nefeslendikten sonra söylendi. Yardım dağıttığınızı söylediler. Onun için nefes nefese koştum ama yine de yetişemedim. Zaten hep nasipsizim ben. Çok üzgündü yoksul adam.
Anlaşılan ihtiyacı da fazlaydı. Böyle bir fırsatı mutlaka değerlendirme niyetiyle koşmuştu ama yine yetişememişti. Sordular. İhtiyacın çok mu fazlaydı? Saymaya başladı. Yardım alabilseydi neler alacağını, neler yapacağını, hepsi de zaruri ihtiyaçtı. Demek ki adamın ihtiyacı şiddetliydi. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın dağıtacağı da bitmişti. Elinde avucunda olanı tümüyle vermiş, geriye tek bir dirhem bile kalmamıştı. Şimdi ne olacaktı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefkatle baktı bedeviye. Sonra da beklenmeyen teklifini yaptı yoksul adama. Üzülme. İhtiyaçlarını yine alacaksın. Hem de hiçbirini bırakmaksızın. Nasıl diyerek heyecanlandı yoksul adam. Peygamber Efendimiz kelimelerin üzerine basa basa konuştu. Şimdi buradan kalk, şehrin içine dal, ihtiyaçlarını nerede bulursan al ve aldığın satıcılara da de ki, mal bana ait, parasını ödemek de Resulullah'a. Allah'ın Resulü ödeyecektir. İstediğimi verin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece verecek parası olmayınca muhtaçların borcunu yükleniyor, bir fırsatını bulup da ödeyeceğini düşünerek insanına böyle yardımda bulunuyor, insana hizmeti böyle en öne alıyordu. Adam sevinçle çarşının yolunu tuttu. Zihninde neleri alacağının hesabını yaparak heyecanla gidiyordu. Olaya şahit olan Hazreti Ömer radıyallahu anh fedakarlığın bu kadarına şaşırmış gibiydi. Nihayet düşüncesini dile getirmekten kendisini alamadı ve dedi ki, Ya Resulallah, sen gücünün yettiğiyle mükellefsin. Yoktan da vermekle değil. Elinde olanı tümüyle dağıttın, geriye bir şey kalmadı. Neden başkalarının borçlarını da yükleniyor, onların ihtiyaçlarını da karşılamak zorunda bırakıyorsun kendini? Bu sözlerden hiç de memnun olmayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzündeki tebessümün kaybolduğu görüldü. Halbuki o ana kadar çok mutluydu. Tebessümü hiç eksik etmemişti. Bu defada masum tavırlı bir adam söze karıştı. Ya Resulallah, sen Ömer'e bakma, ver, Allah da sana verir dedi. Bu söze memnun olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünde sonsuzluğu müjdeleyen tebessümü tekrar belirdi. Gönle Safa ikinci hikayemiz Sadakat Sınavı. Bir zamanlar zengin mi zengin bir bey vardı. O beyin düzinelerle kölesinden yalnızca birisiydi Lokman. Derisinin siyahlığının aksine tüm aydınlığını içinde saklamıştı sanki. Diğer kölelerinse tenleri beyaz, içleri karaydı. Ne Lokman'ın hikmetli sözleri ne de onun ağır başlılığı ilgilerini çekmez, bildiklerinden geri durmazlardı. Sürekli yapmaları gereken işlerden kaytarmaya çalışıp zamanlarını efendilerinin malı kendilerinin olsa neler yapacakları hakkında fikir üretmekle geçirirlerdi.
Lokman'ı anlamak bir yana, ondaki farklılıktan rahatsız dahi olurlardı. Karanlığın ışıktan rahatsız olmadığı görülmüş duyulmuş şey midir? Hem rahatsız olurlar hem de fırsat buldukça Lokman'ı efendilerinin gözünden düşürmek için arkadaşlarına olmadık düzenler kurar, akla gelmedik yalanlar uydururlardı. Her biri birbirinin aynı geçen günlerinin birinde efendileri meyve yemek istedi ve kölelerini bağa gönderdi. Herkes bir miktar meyve topladı. Tek toplamayan Lokman'dı. Diğer köleler kendi topladıkları meyvelerin çoğunu yediler. Yiyemediklerini birleştirerek beye götürmek için evin yolunu tuttular. Efendileri kızarak, "Bu nedir? Akşama kadar bununla mı oyalandınız? Hepinizi cezalandıracağım" diye kükredi. Kölelerse, "Aman efendimiz, vallahi billahi bizim bir suçumuz yok. Bizim onca emek vererek topladığımız meyveleri Lokman yedi," dediler. Lokman efendiye yaklaşarak, "Efendimiz, izniniz olursa sizinle yalnız görüşmek isterim" dedi. Efendi bu isteği kabul edip diğerlerine dışarı çıkmaları için işaret etti. Lokman, "Efendimiz, söylenildiği gibi ben hiç meyve yemedim. Ama sizin kalbinizin mutmain olması için size bir tedbir söyleyebilirim." "Nedir söyle bakalım." "Ey kerem sahibi, hepimizi imtihan et. Bizlere fazlasıyla sıcak su içir ve ondan sonra da büyük bir sahraya götür bizi. Sen atına binip bizi yayan olarak nefesimiz kesilinceye kadar koştur. O zaman sana bu kötülüğü yapan kimdir gör ve hakkın hakikatin işlerini seyret." Efendinin Lokman'ın bu fikrine aklı yattı. Zaten Lokman'ın yapmayacağını biliyor, lakin aklına diğerlerinin suçunu ispatlayacak çare gelmiyordu. Herkesi topladı, getirilen sıcak suyu içmelerini söyledi. Hepsi korkudan çaresiz denileni yaptılar. Sonra onları ovada kovalamaya başladı. Koşturdu. Takatleri kesilinceye, içleri dışına çıkasıya kadar koşturdu. Nihayet yorulup başları dönüp istifra etmeye başladılar. İçtikleri sıcak su yardımıyla yedikleri meyvelerin hepsini çıkardılar. Lokman'ın diğerleri gibi içi bulandı, o da istifra etti. Fakat karnından sadece su geldi. Hakikatin karşısında hiçbir yalan gerçeğin yerini alamaz. Durumu kurtarmak için söylenen yalanlar gün gelir bize yüz karamız oluverir. Kıyamet gününde de işte böyle bütün sırlar aşikar olacak, bilinip görülecek. Umut edilir ki settar olan Rabbim nasıl dünyada kulunun günahını yüzüne vurup onu rezil etmediyse, o mahşer gününde de rahmetiyle yüz karanlıklarını gönül aydınlığına çevirip Aciz olan kulunu sevindirsin. Kıymetli dostlar, Yüce Rabbim istifade etmemizi nasip eylesin. Bugün de gönle safa hikayelerimizi paylaştık. Yüce Rabbim nasip ederse bir dahaki sefere buluşmak ümidiyle. Muhabbetle kalın.
Urfa'dan kebabın katkılarıyla hazırlanan GönleSafaHikayeler sona erdi.